Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E A hesabı nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için E A'nın resmi internet sitesine giriş yapmanız gerekiyor. help nokta e a nokta com adresine giriş yapıyorsunuz. Yani yardım sayfasına gidiyorsunuz. Sonra hesabımı yönet kısmından ve hesap sil butonuna basıyorsunuz. Ardından hesabınızın silme nedenini oraya yazın ve ileri tuşuna basın. Ardından bize nasıl ulaşmak isterseniz bölümünden canlı sohbet bölümünü seçin. Ardından bir temsilcinin size bağlanmasını, size bağlanmasını bekleyin ve hesabınıza bağlandıktan sonra hesabınızın silinmesini talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.